Merhaba arkadaşlar, kolay gelsin herkese. Bugünkü aracımız Mokka E. Full elektrikli aracımız. Böyle gösterelim. Ee, aracımızın arızası el freni sorunu var. Araçta e, otomatik el freni var ve devreye girmiyor. Müşterimiz kaza yapmış. E, aracımız full elektrikli Mokka. Arabayı gösterelim. Böyle. Aracımızın şikayeti dediğim gibi elektronik park freni var araçta. Gel böyle. Elektronik park devreye girmiyor. Bırakmıyor. Bugünkü aracımız Mokka A, Mokka E elektrikli, full elektrik. Mokka E full elektrikli. Park sorunu var aracımızın. El freni park sorunu. Ee, bugün bu videomuzda bunu sizinle paylaşıyoruz. Bunu yaptıktan sonra ikinci video akabinde gelecek. Bu aracımızı da gösterelim. Bu aracımız da Corsa F. Aracımız otomatik. Bu aracımız da P'den çıkmıyor. Bunun da e, yaptıktan sonra ikinci videoda sizlere paylaşacağım. Allah'a emanet olun. Hayırlı işler, hayırlı günler.